Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Tunahan Ergan YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Fiat Egea arabamızın içerisindeyiz. Arabanın gidişi, yakışı, e, tutuşu, geri görüş kamerası, iç dizaynından biraz bahsedeceğiz ve arabayı süreceğiz. Çekiyor mu, gidiyor mu, gitmiyor mu? E, bunlara değineceğiz arabanın. Şu an klimamız açık, araba on sekiz derece ayarlı, hava biraz sıcak, İzmir'deyiz. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. E, Android Auto'ya bağlanarak WhatsApp, e, Google haritaları vesaire ekranın double ekranından kullanabilirsiniz. on üç ekran mevcut, gerçekten kullanışlı, müzik vesaire hepsi arabada mevcut. altı tane hoparlör var ve, e, gerçekten güzel bir şekilde müzik deneyimi bizlere sunuyor arkadaşlar araba. Arabayı kullanışta arabanın, e, artıları eksileri nedir? Ben biraz onlardan bahsedeceğim. Araba genel itibarıyla güzel bir araba, kullanışlı bir araba. E, onun haricinde değineceğimiz noktalardan vites geçişleri bu arabanın gerçekten çok rahat, e, ve güzel bir şekilde vites geçişleri mevcut arabanın. Hız konusuna geldiğimiz zaman hızlanması gayet yeterli ve başarılı. E, ben arabanın hızını ve kullanı-, kullanımını severek kullanıyorum ve seviyorum. İç dizaynı rahat ve diğer C segment arabalara nazaran oturduğunuz anda bir tık daha size görsel mesafe katıyor. Fakat şunu çok şey iyi bir şekilde belirteyim ki ona göre bilin. Arabayı geri vitese taktığınız zaman arabanın, eee, şöyle kullanımı biraz daha zorlaşıyor sizde. Nasıl kullanımı zorlaşıyor arkadaşlar? Geri hakimiyeti biraz zor fakat bunun içinde geri görüş kamerası, e, bizleri karşılıyor. Ben o noktada biraz daha ilk başlarda şey yapmıştım. E, ufak bir sıkıntı yaşamıştım ama sonradan geri görüş kamerasıyla biraz çözdük işi. Arkadaşlar, e, dört cam otomatik, onu söyleyeyim. E, klimamız otomatik, kullanımı rahat, vites geçişleri rahat, şehir içi kullanımı için gayet uygun ve yeterli. Ee, onun haricinde diyeceklerimiz, e, sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız inşallah arkadaşlar. Araba genel hat itibarıyla ailevi kullanışlarda rahatlı. Ee, şimdi bunun bir üç, bir dört, bir altı motor seçenekleri mevcut arkadaşlar. Ee, bir dört için gitmiyor diyorlar. Ben bir dört de kullandım, bir altı da kullandım, bir üç de kullandım arkadaşlar. Şimdi bu, e, bir dört, bir üç ve bir altının genel hat itibarıyla, e, dezavantajları ve avantajlarından biraz bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar, e, problem şu: bir dördü gitmemesi için değil. Arkadaşlar bir dört tamamen şehir içi kullanımı için üretilmiş bir arabadır. E, yakıt değerleri bence gayet yeterli. Ortalama altı yedi litre arasında yakıyor.
Onun haricinde diyecek e, bir dört için pek bir şey yok. Bence gayet yeterli. Ailevi kullanış için tasarlanmış bir araç. Çünkü fiyat performans bir arabası. Hani gidip de siz bu arabayı iki milyon vermiyorsunuz. Ortalama bunun sıfır fiyatları şu anda yüz bin lira. yüz bin lira demişim. <laughs> iki bin on dokuzda kaldık biz arkadaşlar. Ortalama bu arabanın sıfır fiyatları, Easy'den bahsediyorum arkadaşlar. Ee, bir milyon bandında diyebiliriz arkadaşlar bunun sıfır fiyatlarını. Ee, onun haricinde diyeceğimiz e, neler olabilir? Videonun kaçıncı dakikasındayız şu an?
Dört.
Onun haricinde kullanımı rahat arkadaşlar. İç dizaynı rahat. Arka tarafa altı kişi e, rahat bir şekilde oturduğunu söyleyebilirim. E, arabayı çok yüksek devirlerde sıfırsa kullanmayın. E, arabanın motorunu sonradan da açabilirsiniz. E, çok yüksek bir şekilde kullanmayın arkadaşlar. E, bir dört, bir altı ve bir üçten bahsediyorduk. O kısmı unuttum ben, hemen geçtim. Arkadaşlar bir üçü biraz e, motor gibi bir çalışma sesi var dizel olduğu için. Ee, beni bir üçten şey yapan nokta biraz o oldu. bir dört daha sessiz. Ama işte bir üçte turbo motor olduğu için biraz daha avantajlı arkadaşlar bir dörde göre. Gidişi vesaire biraz daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Ama bir altısı bu arabanın gerçekten e, raket gibi gidiyor arkadaşlar. Onu kesinlikle e, söylemini söyleyebiliriz. Şöyle genel hat itibariyle biraz sessiz bir şekilde arabayı sürelim. Siz de e, gidişinden e, ve iç dizaynına şöyle bir göz gezdirin, bir bakın, kendiniz de bir görmüş olursunuz. İleriden döneceğim. Geri görüş kamerasını da orada gösteririm inşallah arkadaşlar sizlere. Jandarma abimiz bizi bekliyor. Devam edelim. Şimdi geri görüş kamerasını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Jandarma arkadan geliyor. Şöyle dönsek. Evet, şöyle döndük arkadaşlar. Biz ileride, ileri doğru gidelim. O taraflar daha iyi. Bu arada yakıt segmentinde arkadaşlar uzun yola çıktığınız zaman e, şuradaki kilometre Gayet yeterli bir şekilde artıyor. Yani menzili kullanımınıza göre değişiyor. Kilometre göstergesi diyor ki yani araba bu şekilde kullanmaya devam edersen, şu anda e, depomuz yarıdan biraz daha az, çeyreğin bir tık üstü. Ben biraz agresif kullandığım için arabayı, yakıt depomuz iki yüz kırk kilometre menzil olduğunu söylüyor bize. Ben biraz fazla basıyorum düşük devirlerde. Yani devir üç bin üç bin beş yüz arası tuttuğum için. O yüzden biraz fazla söylüyor ama iki binde tutarsanız bu devir mesela şu an iki yüz elli ise beş dakika kullanımdan sonra bu devir çıkıyor arkadaşlar. dört yüz elli, beş yüz, bazen altı yüz çeyrek depo olduğunu söyledik. Onu unutmayalım. Bu arada arabanın City modu bence çok güzel olmuş. City modu e, direksiyon için yağ gibi kayıyor. E, çok elverişli ve güzel olmuş bu. Onu söyleyeyim. Bir susalım. Sormak istediklerinizi sorun. Ben şöyle bir arabayı kullanayım. Siz de görün arkadaşlar. Öndeki araba ne? Passat mı, Bora mı? Genelde burada acemi insanlar oluyor. İşte eşine, hanımına, çocuğuna e, arabayı öğretmeye gelen insanlar oluyor. Büyük ihtimalle öndeki de öyle bir şey olabilir diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar bir de bende bir tik var. Araba kullanımında e, şey yapıyorum. Araba tozlanmasın. İşte buradan geçsek. Geçelim gidelim bize şu. Araba en ufak tozlandığında bile arabayı diyorum ki yani silelim, yıkayalım. Ben böyle yerlere geldiğimde e, arabayı silme ihtiyacı duyuyorum sürekli. İki defa, üç defa bu arabayı buraya getirdim. Üçüncüde de gittiğim zaman hemen yıkamaya götürdük arabayı. Arabayı biraz agresif sürüyorum şu anda. Virajlardaki keskinliğini görün bir arabanın. Önden araba gelip gelmeyeceğini de bilemediğim için çok da hızlanmıyorum arkadaşlar. E, göremediğim için devamını.
Evet, bizim diğer arabayı gördük mü burasını? Evet, bizim diğer arabamız da burada. Şöyle yanına koyalım mı? Stop. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Ee, kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince güzel bir şekilde arabayı tanıtmaya çalıştım. Değinmediğim yerler mutlaka olmuştur. Ee, değinmediğim yerleri yorumlardan sorarsanız eğer elimden geldiğince e, sormak istediğiniz sorulara yardımcı olmaya çalışırım. Elimizde zaten araba mevcut. Yeni almak isteyenler için e, bu noktalara değinebiliriz. Allah'a emanet olun. Sevgi ve sağlıcakla kalın.